Evet arkadaşlar, sizinle bugün Meleş'le <laughs> Meloş'la hayatta kalma yapacağız, değil mi?
Evet.
Hemen bir yukarı çıkalım.
Biz şu an ben şöyle. Seni öğreneceğim. Yukarı çıkmam if şu an. <laughs> Oradan çıkabilirim. Merdiven varmış ben merdiven.
Belki koyun falan bulamayız, belki inek falan bulamayız diye şey yaptık. Bir tane stick aldık.
Şey, <laughs> büftek.
Aynen.
Çünkü dağa yapacağız evimizi.
Evimizi topraktan yapmayacağız. Aa, nereye çıkıyor?
Taştan. Ben yukarı çıkıyorum. Toprak topladım.
Ben toprak bile toplamadım ki.
Yukarı çıkalım. Ah! Evet, az kaldı geleceğim.
Hemen bir çıktık. Ben gelemedim daha.
Hadi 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 hadi. Ben çıktım yani. Senden önce çıktım. Ha, şeymiş, tavukmuş.
Bir sürü toprak topladım. Beş tane. Hemen geldim. Geldim. Hala gelemedi. Aa!
Ben şu an geldim.
Ya ya Rabbi. Ya Rabbi ya Resulallah ya.
Ben geldim ya. Az kaldı yani.
Gelemedim ben ya. Düştüm ben.
Tamam ben geliyorum, az kaldı.
Başka bölüm açak mı?
Hayır be.
Niye?
Gel başka bir bölüm. Çık bölümden. Videoyu da kapat.
Evet arkadaşlar, şimdi geri döndük. Dünyamız dağıldı. Biz de başka bölüm açtık.
Evet.
Hemen odun toplayalım.
Sen normal adımları topla, ben gidiyorum kuş.
Bugün önce ne yapak? Ev yapak önce.
Koyun buldum, ben gidiyorum koyun öldürmeye.
Git koyun öldürsen.
Şurada bir dağlık alan.
Ben odun kasacağım. Şöyle şuradan hemen
Odun kas, table yap, sonra
table yaptım, çubuk yaptım.
çubuk yap. İki tane kazma, balta, kılıç bir şeyler yap işte.
Kazma, balta.
Tamam. İki tane de üç,
Ben iki kılıç ve iki kazma yapacağım.
beş tane daha koyun bulursak ikimize de yatak olur.
Ben elimle kırıyorum çünkü balta harcamak istemiyorum. Ben evde balta yapacağım.
Buralarda yapalım doğduğumuz yerde, yoksa ölürsek burada doğalım diye, evimiz çabuk doğalım diye.
Ay.
Ama ben iki kazma yaptım. Önce bir kazalım. Ben sana kılıç da yapayım mı?
Balta niye yapmadı?
Balta mı?
Kazmayla taş kaz, taş, taş yapacağız diye. Baltayla odun kazacağız diye.
Bir tane de kılıç yapayım.
Bu ağaç bitmeyen ağaç oldu. Kazıyorum hala. Tamam yeter.
Geliyorum oraya. Lan neredesin? O kadar gitme.
Yo zaten yanındayım ama.
Ha, neredesin?
Ben senin şu an ismini görüyorum ama neredesin?
Aa, ben de gördüm seni. Bekle, geliyorum.
Ben şu an seni göremiyorum.
Hızlı hızlı geliyorum. Ya arkamdasın.
Hani?
Aa, buradasın işte.
Aa tamam. Uzaklaşma. Hep yanıma gelme. Şurada. Heh, gel bak buraya evimizi yapalım. Çok güzel.
Neresi?
Buraya.
Geliyorum.
Evet. Table aldın mı? Tamam gel.
Bekle, table aldım. Ben bir tane balta aldım, bir tane de kılıç aldım. Belki birimiz koyun falan öldürür.
Şey kırık taştan ev yapalım.
Ben kazmanı vereyim.
Bana kazma ver.
Hemen bir daha bulmamız lazım. Aşağı inmeyelim.
Ay table yaptım yanlışlıkla. Çubuk yapacağım.
Bir şey olmaz, yap ya.
Hiçbir şey olmaz.
İki tane fırın, iki tane crafting table.
Ben gidiyorum madene.
Evet arkadaşlar, başladık şimdi.
Şey ben şey yapacağım.
Altı mı kazacağım? Altı mı kazacağım?
Ben şimdi şey maden kazacağım. Tamam mı?
Tamam.
<laughs>
Ben aş. Ben
Dur ben aşağı gidiyorum, sen odun falan kazama, uzaklaşma sakın.
ne odun kazarım ya. Şunu mu kazayım, şunu mu kazayım, şunu kazayım ben de.
Evet tamam.
Hızlı hızlı kazacağım, merak etme.
Kömür buldum. Kömür buldum Enes.
Oha, ne ara kömür buldun?
Hızlı buldum. Şurada da şöyle <laughs> yapayım.
Ben de baltayla odun kasıyorum.
Oo bayağı bir kömür var burada. <laughs>
Ne ara geldin oraya sen? Geliyorum oraya, merak etme.
Yok gelme gelme ben kazdım.
Çukur açmışsın, geliyorum. Aç.
Nihat'la nasıl çıkacağız şimdi?
Dur bekle, ben de kömür kazacağım.
Şey alıyorsun güç.
Hemen kömür kazalım. Ne kadar kömür bu? İki dakikada çok kömür bulmuş.
Sen onu kaz.
Ben sıradayım.
Dokuz tane kömür bulmuş. Taş eşyalar yapacağım sana. Beraber yapalım.
Taş mı?
Ay çık çık.
Yukarıda var mı? Sen onları kaz. Var mı başka daha? İnşallah yoktur.
Tamam bitti. Ben gidiyorum taş kazmaya. Bay bay.
Ben de.
Taş mı kazmaya, ben de taş kazacağım.
Bayağı bir taş kazdım diyecektim de biraz daha kazalım. Çünkü taştan ev yapacağımız için daha iyi olur. Baba! Elmas sandım ya. Karanlıkta elmas sandım. Karanlıkta elmas sandım Enes. Çok acayip bir şey. Gel. Ben işim var şimdi. Buraya bir şey diyeceğim ya. Dayım geldi. Video başladı.
İşte.
Ben yukarıya çıkıyorum.
Devam ediyoruz.
Da şu an tahtaları harcasam var.
Aa, ya sen niye yukarı çıkıyorsun? Beni niye almadın?
Sen gelirsin artık. Gel artık, gel gel.
Ben bir sürü kazıyorum.
Şu an işim var yukarıda. Işık mı yapayım? Işık yapacağım şimdi.
Ben sana kalan odunlarımı vereceğim. Sen sandık da yap.
Tamam, sandık da yaparız.
Bugün maden yeri olsun. Şimdi gidiyoruz çünkü biz. Sonra yarın ev yapacağız.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beğenme, tabii Enes çıkabilirse. Beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayınız da. Ne diyecektim? Evet. Açıklama kısmında benim TikTok hesabım var. Ve İstekram hesabım var.
Ulan uydurma lan.
Onları da takip etmeyi.
Ne çıktı o?
Hesabım var. Onları da takip etmeyi unutmayın.
Link nasıl koyacağız biz?
Ben biliyorum. Hadi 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 gel gel gel. Bekle, ben senin için şurayı kazayım. Sen nereden nereye gidiyorsun şu an?
Uh, kırıldı.
Enes hadi çık çık da.
Neredesin, bu taraftasın aynen. Aa, odun kalmış.
Selam.
Aa! Hadi görüşürüz.
Tamam, ben başka bir yoldan çıkarım, sıkıntı yok.
Tamam.
Her yer karanlık oldu. Bende ışık var. Bekle, şuraya ışık koyayım. Heh, tamam.
Hehe. Böyle.
Lan neredeydik? Biz nereden girdik? Heh, buldum.
Ay burası burası gel. Gel gel burası.
He tamam. Kaz oraya.
Burayı kazacağım.
Bekle, sen yukarıdan kazma. Ben geliyorum. Buradaki şeyleri kazacağım, şimdi geliyorum.
Gel haydi.
Tamam geliyorum. Şimdi neyle çıkacağım?
Gel kankacık.
Neyle çıkacağım?
Gel ben sana üç tane odun vereyim.
At at at. Üç tane aldım.
Aa! Aa, orada kaldı. Bekle geliyorum.
Neyse bir şey olmaz. Yedi tane taş şey var.
Aa, ben kaldım burada.
Çık çık hadi çık çık.
Hadi.
Aa!
otuz iki tane var zaten, yeter oğlum.
Hı.
Tamamdır. Hadi gel. Şunu
Şu odunları alayım.
On, dur dur alma. Ben sandık yapacağım bir tane.
Tam sandık yap. İki tane yap, iki tane.
Bir tane yaptım artık.
Ben odunlar.
Kapı da yaptım ben bir tane. Evlerimizi yapalım.
Al yirmi yedi tane odun vereyim.
Ev yapalım.
Al yirmi yedi tane odun.
Enes. Tamam gel ev yapalım şunlar küçük bir tane. Ev yapalım işte, hadi gel gel. Biraz daha tatlı.
Ben de dur bekle şu crafting table'ları alayım.
Tamam ben ağaç kazacağım burada. Birazcık ağaç kazacağım. Sonra balta evet.
Sen yaptın mı balta? He tamam, ben de geliyorum o zaman.
Gel. Aa, sen de birazcık ağaç kaz, tamam mı?
Crafting table'ım.
Sonra şey yapalım.
Ben şey yapacağım.
Ev yapalım.
Ben gidiyorum, şu bebekten korktum.
Neydi? A az odun versene, az odun ver, az odun.
Ne yapacağım?
Şey tahta balta yapacağım. Ay şey yapacağım. O taş balta yapacağım.
Çubuk. Çubuk mu yapacağım?
Taş balta. Bir de çubuk.
Hepsini kullanma odunun.
Yok ya.
Enes sakın hepsini kullanma.
Çubuk. Sonra tahta. İki tane yapayım mı?
Sana yok yapma yapma.
İki tane. İki tane.
Bir tane yap.
İki tane taş balta.
Tamam yap. Tamam. Şey bir tane daha üç sandık yapayım mı bir tane daha?
İkili mi olacak?
Evet.
Ha tamam, ikili olsun.
Niye kırdın? Neyse boş ver. Sonra yaparız. Ya gidelim ev kurmaya.
Hadi ev kurmaya, zaten akşam oluyor. Ben odun kasacağım bir sürü.
Bana şey sende şey var mı odun?
Odun odun var bende, bekle vereyim.
Onların hepsini açsana bana. Ev yapacağım için. Tam yeter.
Burada dur, sadece iki tane harcadım ben bak.
Tam bir şey olmaz.
Ah.
Tamam hadi gel bakalım. Ev yapalım. Bak buraya ev yapacağız. Hızlıca. İçin.
Sende taş balta var mı?
Yok ben taş balığı yem istemiyorum.
Yok, yine de vereyim, bekle. Al, ben evin içine attım. Al evin içine.
Gördüm.
O sen de kazarsın odun.
Aldım neyse. Hadi sen de oradan çık. Evin içine crafting table'ları table'ları falan koy.
Tamam sen. Tamam. Bekle ben de ben fırında yapayım.
Çok küçük bir ev oldu. Buraları kazarız biz. Kürek yapsana kürek. Şuraları kaz. Kürek yapıp buraları kaz. Kürek yap.
Kürek mi yapayım?
Evet.
Kürek. Odun ver odun. Odun ver. Aa, kaç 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 bir sürü odun kazmam lazım benim. Akşam oluyor. Akşam oluyor.
Biliyorum hadi hadi.
Hızlı hızlı odun kazıyorum, merak etme.
Bir şey diyeceğim. Biz az önce videoyu kapatmamış mıydık? Şu an video çok uzun oldu ama neyse.
Bir şey olmaz, on iki dakikalık. Ne olacak? Yarına kadar dolar.
Neyse bir şey olmaz. Ay.
Aa, örümcek geliyor. Kaçın, kaçın.
Zehirledi beni. Yardım et. Yardım et.
Geliyorum.
Enes yardım et. Enes, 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 Enes.
Ana. Sizi örümceklerden korudum.
Enes yardım et.
Gel. Gel. Lan ne kaçıyorsun? Ne kaçıyorsun? Ne kaç?
Enes vursana ona.
Ne vurun lan, kaçıyor.
Enes vur.
Öldü salak.
Ha tamam.
Salak Allah salak.
Ya arkanda var.
Salak.
Ya ben ölemem. E bende bir sürü eşya var. Yatak yapacağım.
Gel gel koş.
Kanka bölümden çıkalım. Sabah yapalım hızlıca.
Yok yok gel gel.
Zombi bana doğru yaklaşıyor. Ben
İskelet var, iskelet var, iskelet var.
şu an ben zombiyi öldürmeye karşı.
İskelet var. İskelet var. Aa! Aa! Ben öleceğim kanka. Aa ben öldüm valla.
Ben ölemem. Ölemem. Şu çünkü burada yatak yapmam lazım. Söz konusu yatak. Gel hadi gel.
Neredeydik biz ya?
Gel gel öyle gel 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 T N T patlat öldüm. T N T patlatı öldüm ya. Eşyalarımı alma kanka.
Abi videoyu kapatalım burada.
Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayınız.
Like atın, like atın.
Aşağı açıklama kısmında şey TikTok hesabım ve Instagram hesabım var. Onları da takip etmeyi unutmayınız. Bay bay.